There's no going back.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle fosfor suyuyla çıkıyor mu onun deneyini yapacağız arkadaşlar. Erikli sponsorluğunda suyumuz burada, Erikli. Burada da fosforumuz var arkadaşlar. Bunu böyle sürdüm ben daha önce. Şöyle sürdüm. Arkadaşlar şimdi su dökeceğim ve çıkacak mı, ne hale gelecek ona bakacağız arkadaşlar. Tepeden çekebilir miyiz? Evet, döküyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dökülüyor arkadaşlar. Çok değişik bir renk aldı. Çok güzel bir kıvamda. Belki de göremiyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar. Böyle bir kıvam aldı. Şimdi peçeteyi sürüp çıkıp çıkmayacağına bakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, peçete getirdim. Şimdi silince çıkacak mı ona bakacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çıktı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz kanal. Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz bakalım.